Merhaba hobidaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Certate 2510 PH modeli. <clears throat> Gayet güzel bir makine. Hafif, sağlam. Daiwa'nın üst segment makinesidir. Bunun bir üstü Exis'tir. Evet hobidaşlar, 2016 modeldir bu makine. <clears throat> Max Yield özelliklidir. <clears throat> Kutu içeriğine geldiğimiz zaman kutu üzerindeki bilgileri ise Max Yield özelliği olduğunu belirtmiş. Max Yield rulmanların olduğunu söylemiş. ATD drag sistemi, otomatik drag sistemi olduğunu göstermiş. 6 bölü 1 devir oranı var makinenin. Toplam ağırlığı ise 240 gram. Maksimum drag kuvveti ise 7 kilogram. Bir turda 90 santim sarım yapmaktadır demiş. 10 rulmanlı demiş. Tabi bir de stoperimiz var. 10 artı 1 rulmanlı oluyor. 0,23 mm misinadan 150 metre bir kapasitesi varmış makaranın. 0,28 mm misinadan 100 metre kapasitesi varmış. Bakalım 1P ip misinada 200 metre alıyormuş. 1,5P ip misinada 150 metre alıyormuş. Kutusu böyle, başka herhangi bir bilgi yok. Evet, kutumuzu şöyle kenara alalım. <clears throat> Makinamıza gelelim. Bu makinamızın genel bir bakımını yapacağız. <clears throat> Kullanıcısı makinede hışırtılar olduğunu belirtti. Biraz var, evet. Bu hışırtıları gidermeye çalışacağız. Genel bir bakımını yapacağız hobidaşlarım. Şimdi hemen şöyle kolunu sökelim makinamızın. Makarasını da sökelim. 2016 yılında en çok satılan makinelerden bir tanesiydi Certate. Makaramız alüminyum makara hobidaşlar. Altın sarısı ve şöyle bir kavisli detayı var. Bakıyorum içerisinde rulman gözükmüyor şu anda. Evet. Hemen makara elimizdeyken drag pullarını sökelim, görelim hobidaşlar. Makara sekmanımızı çıkartalım. Evet. Altın sarısı bir dış kapağı var. Keçe.
Pul ve keçe sıralamasıyla dizilmiş. Makinamız 2500'lük ve maksimum 7 kilogram drag kuvveti var. Şöyle şuraya dizelim keçelerimizi ve pullarımızı. Hemen içerisine bakıyorum. Evet, bir tane burcumuz var. Drag pullarımız böyle. Evet arkadaşlar. Gelelim rotorumuza. Tabi rotordan önce burada şaft miline makaranın daha detaylı bir şekilde oturması için Daiwa buraya bir güçlendirici yapmış. Sarsılmayı önlemek için. Bakayım burada rulman var mı? Bir burç gözüküyor şu anda. Rulman gözükmüyor. İlk önce tabii şurada bir sekmanımız var. Evet, sekmanımızı çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ince bir sekmanımız var. Daha sonra bir burcumuz var. Bu burç da makaranın alt tarafına buraya giriyor ve yataklama yapıyor. Hemen bir tane pimimiz var. Pimimizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra kalama sesimizi çıkartan yayımız ve aparatımız var. Bir tane de contası var. Sarsıntı yapmasın diye. Şimdi gelelim bu kuvvetlendirici parçamızı da çıkartacağız. Tabi burada özel bir somunu var içerisinde. Şu şekilde. Evet, somunumuzu da çıkarttıktan sonra makaramıza kuvvetlendirici olarak yapılan burcumuzu da çıkartmış olduk. Evet, şimdi rotorumuzu da sökelim arkadaşlar.
Evet. Aynı şekilde eski diğer makineler gibi burada da bir rotor somununa kontra koyulmuş. İlk önce onu alacağız. Evet. Daha sonra somunumuzu alacağız. Evet arkadaşlar. Ve rotorumuzu sökmüş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar. Gayet mukavemetli, fazla esnemeyen air rotorumuz. Makinemiz Max Yield özellikle demiştik. Önümüze çıkan ilk Max Yield özelliğinin bulunduğu yer stoperin hemen üst kısmıdır. Pinyon dişlisinin uç tarafında. Evet, şöyle çıkarttık hobidaşlar. Hemen şurada Max Yield yağı bulunmaktadır. Stoper de hemen arkasındadır hobidaşlar. İnşallah gözüküyordur. Şimdi bunların hepsini ayıracağız. Tabii ki komple detaylı bakımını yapacağız çünkü makinenin. Kapağını çıkartalım. Evet, kapağın çevresinde ise su geçirmemesi için bir conta bulunmakta. Şu şekilde su sızdırmazlığını sağlamak için. 2016 Certate'lerde altta mandal bulunmaktadır arkadaşlar. Kolun ileriye ve geri dönmesini sağlamak amacıyla. Evet, burası bayağı sıkı. Gerçi bu kapakla pek işimiz yok. Onu sokarız sonra. Şöyle yapalım. Hemen buradan ayıralım.
Bu makinede 3 tane bilyasında, yani 3 rulmanında Max Yield özelliği var hobidaşlar. Bir tanesi misina kılavuzu rulmanında, diğer iki tanesi ise ana dişlinin sol ve sağ tarafındaki rulmanlarda Max Yield özelliği bulunmaktadır. Evet. Oksit tutmuş herhalde. Sökemedim kapağı. Şimdi bu taraftan devam edelim. Bu cıvataların hepsinin başları tork cıvatadır. Tork alyanla açılması gerekiyor. Başka tip anahtar kullandığınız zaman, tornavida kullandığınız zaman çok çabuk yalama olur bunlar arkadaşlar. Eğer siz makinelerinizi sökmek isterseniz ona göre elinizde takım bulunması gerekiyor. Evet, bütün cıvatalarımızı söktük. Şu şekilde, evet, kapağımızı açtık hobidaşlar.
Ana dişlimiz karşımızda. Hemen şöyle pinyon dişlisinden çevirerek krankımızı en geriye alıyoruz hobidaşlar. Evet. Hemen pinyon dişlimizin pulunu da sökelim. Evet, pinyon dişlimizin pulunu da söktük. <clears throat> Kapağı sökmemiz lazım. Çünkü altında sekman var büyük ihtimalle. Çünkü bütün Daiwa'larda neredeyse hepsinde sekman var. Bu sekmanı sökmeden ana dişliyi alamıyorsunuz hobidaşlar. Yalnız bu kapak da nedense gerçekten çıkmak istemiyor. Oksit olmasından korkuyorum. Çünkü kapağı zedelemek istemiyorum. Bırakmıyor nedense. Maalesef bizi zorlayacak. Evet arkadaşlar. Bezin yardımıyla. Tabi ellerimizde parçaları sökerken yağlanıyor. Onun için de elimiz kayıyor. Zorlanıyoruz. Evet. Taktığımız cıvatanın bir tanesini tekrar sökelim. Sekman, evet, göremedim burada. Burada sekman yok galiba.
Evet. Gözükmüyor. Bakalım hemen. Dişlimiz geliyor mu? Geliyor. Evet. Pinyon dişlimiz. Pinyon dişlisinin rulmanı. Evet. Bu taraftaki rulmanımızı çıkardık. Sekmanımız yok. Evet. Evet. Ana dişlimizi aldık arkadaşlar. Ve hemen altında gördüğünüz gibi crank ve shaft mini. Hemen burada da bir bilyamız var. Onu da çıkartalım. Evet. Pinyon dişlisinin arka yataklamasında bir rulmanımız daha var. Onu da çıkarttık. Şöyle gördüğünüz gibi shaft minimiz, crank'ımız, iki tane altta ve bir tane üstte shaft mininin yataklaması bulunmakta. Evet hobidaşlar. Burada da shaft miline hareketi veren dişlimiz. Crank dişlisi. Evet. Altında da bakalım bir adet pulumuz mevcut. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen şurada da bir şimimiz var. <clears throat> Evet arkadaşlar, Certate makinamızın bütün parçalarını söktük. Şimdi bu parçaların hepsini tek tek temizleyeceğiz. Tekrar yağlamalarını yapacağız ve makinamızı toplayıp hobi taşımıza teslim edeceğiz. Şimdi şurada size göstermek istediğim şu bilya, bu rulman Max Yield özelliklidir. Şimdi diğer rulmanımızı da göstermek istiyorum size. Evet.
Evet. Bu rulmanımız da Max Yield özellikli rulmanımız. Ana dişlimizin bir tanesi sol tarafında, bir tanesi de sağ tarafında bulunmaktadır. Diğer Max Yield özellikli rulmanımızda hemen onu da sökelim. Onu da size paylaşayım. Misina sarım kılavuzunda Max Yield özellikli rulmanımız bulunmaktadır. Daiwa Certate. Yeni Certate'de 2019 model Certate'de ne yazık ki Max Yield rulman bulunmamaktadır hobidaşlar. Ama 2016 Certate'de Max Yield rulman özelliği bulunmaktadır. Evet, şu şekilde söktük misina kılavuz rulmanımızı. Evet. Bu da içinde gördüğünüz gibi şöyle pulu. Evet. Bir pulu daha var. İçindeki Max Yield rulmandır. Max Yield yağ özelliği ise manyetik yağdır hobidaşlar. Daiwa'nın sitesinde ve tanıtımında çok güzel bir şekilde testlerle, deneylerle bu yağ tanıtılmıştır. Suyun içerisinde bile yağ birbirinden kopmuyor, dağılmıyor. Manyetik alanda sürekli yağ kendi kendini şu şekilde birleştirerek yağlamaya devam ediyor. Suyun içerisinde olsa dahi. Ama manyetik alandan kurtulduğu zaman hemen tabii ki çöküş haline geçiyor. Ama yağ hiçbir zaman dağılmıyor hobidaşlar. Bu Daiwa'nın geliştirdiği Max Yield özellikli makinelerin hepsinde su koruması için yapılan bir teknolojisidir Daiwa'nın. Evet hobidaşlar, gördüğünüz gibi Certate makinemizi de bütün parçalarını da söktük, dağıttık. Güzelce temizleyeceğiz ve daha sonra yağlamalarını yapıp makinemizi toplayacağız. Hobidaşımıza da hayırlı olsun diyeceğiz. Bol trofeli avlar diliyoruz kendisine şimdiden. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele diliyorum.